İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yedi ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Kafes otuz dokuz operasyonlarında yedi organize suç örgütünün çökertildiğini açıkladı. Organize suç örgütlerinin nitelikli yağma, uyuşturucu madde imal ve ticareti, kasten yaralama, ölümle tehdit, tefecilik, fuhuşa teşvik, şantaj, silah kaçakçılığı suçlarına karıştığını belirten Bakan Yerlikaya, İstanbul, Antalya, Kocaeli, Samsun, Bilecik, Kars ve Konya'da düzenlenen operasyonlarda suç örgütü elebaşlarının da yakalandığını vurguladı. Operasyonlarda otuz adet ruhsatsız tabanca, yirmi adet tüfek, çok sayıda senet ve paraya el konuldu. Yerlikaya, operasyonlara ilişkin paylaşımında organize suç örgütlerine karşı şafak sökerken de gün batarken de operasyonlarımız aralıksız devam edecek. Suç örgütü kurarak halkımızın huzurunu bozanların her an enselerindeyiz. Onlara göz açtırmayacağız ifadelerini kullandı.